Herkese selamlar sevgiler. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Evet, size şöyle bir şey göstereceğim. Efsane bir kasa gelmiş mi? Efsane denmese de baya baya bir özel bir kasa arkadaşlar. Kovboy cartı curtu arkadaşlar. Bakın şimdi şöyle bir şey var. Burada cesur kovboy giysisi var. Bayan için var. Dur kardeşim, sana bunu giydireceğiz. Sakin ol. Bu da saçlı ama. İkisi de saçlı bu arada. Beni benden alan sadece ve sadece bu. Kesinlikle bu muazzam derece güzel. Bunu almam gerekiyor. M dördü alabiliriz. Kullanmasak da D P bayağı güzel gözüküyor. Ve haricinde kullanabileceğimiz bence bu kıyafet bence başarılı. Bayağı güzel. Bunun için uğraşacağız arkadaşlar. Hepinize keyifli seyirler. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar on bir bin T L yatırdım Perdigital hesabıma. Şimdi birazına kasa açacağım. Daha sonrasında da arkadaşlar ucuza alışveriş yapabilirsiniz. Oyun içerisine bakarsak biraz sonra görürsünüz. Mesela sekiz bin yüz U C burada ne kadar? yedi yüz T L arkadaşlar. Burada sekiz bin ne kadar? sekiz bin yüz U C dokuz yüz elli T L. Yani hem indirimli hem de güvenilir alışveriş yapabilmek için arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle Perdigital'i kullanabilirsiniz. Onun açıklama kısmına da bırakıyorum linkini. Oraya tıklayıp üye olursanız bana da bir katkıda bulunmuş olursunuz. Şimdi ben buradan U C'lerimi satın alayım. Hemen kasa açılımına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kırk üç bin U C'miz hali hazırda bekliyor. Bu arada size şunu söylemek istiyorum. Şurada sağ alt tarafta arkadaşlar, şuradan tıkladığımız zaman burada bir rütbe var. Burada rütbeden popülerlik sıralamasına geldiğiniz zaman, bu haftaya girdiğiniz zaman arkadaşlar ben altıncı sıradayım. Toplamda totale geldiğiniz zaman da ben on dokuzuncu sıradayım. Buradan bana popülerlik atarsanız beni ciddi anlamda mutlu edersiniz. Hani herkes bir popülerlik bir savaşı içerisinde. Sizler de bana ücretsiz olarak gönderirsiniz. Beni çok çok mutlu edersiniz. En azından şurada bak çok az bir puan farkı var. Haftalık sıralamada ilk üçe bari girelim. Şimdi gelelim kasayı açmaya. Peki biz kasa açarız da size U C vermez miyiz? Tabii ki de veririz arkadaşlar. Bu videonun altına Instagram adresimi bırakıyorum ve Instagram adresimde son paylaşmış olduğum videonun altına I D'lerinizi bırakın. Mesela selamun aleyküm kardeşim deyip I D'nizi bırakın. Oradan da yirmi kişiye altı yüz altmış U C yollayalım. Hem yeni sezon geliyor ama yeni sezona çok daha yükleyeceğiz.
Bu aslında. Yani evet.
Haberiniz olsun. Şimdi aynen haberiniz olsun.
Hazırlık olmuş.
Çok konuştuk. Hızlı bir şekilde geçiş yapalım. Yani bayanı güzel değil mi? Aslında tatlı. Erkeği çok hoş. Yok hoş.
Bu güzel.
Güzel abi. Bak her zaman yaptığım gibi, tamam mı? İzleyicilerimiz için, tamam mı? İlki izleyicilerimiz için olsun. Basalım abi. Oğlum direkt onlu ip, şunu iptal edelim ya. Direkt çıkarttık garanti ödülden. Bu, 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 bu sayılmaz kanka. Bunu boş ver. Sizler için tek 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 açacağım. Like atanlara, abone olanlara, kendimiz için. Ama önce bir onlu kendim için açıyorum arkadaşlar. Bir kendimle açılış yapalım. Şöylece bekleyelim. Arkama yaslandım. Arabayı çok istiyorum. Lan. Çanta çıktı. Kasabanın şerifi sırt çantası. Tamam. Oo, bir tane daha güzel bir kovboy şapkası çıktı. Hop. O da çıktı. Bu arada üç tane güzel ödül çıkarttık. Biri garanti, diğerleri falan filan. Birer tane açalım.
Birer tane daha açalım böyle. Şimdi şans bizden yana. Şu an güzel bir şekilde devam ediyoruz. Her şey yerinde. Ama burada daha kıyafetler var. Her şey var. Ben sizin şansınızı açıyorum. Like atanlar için, tamam mı kankam? Bu videoya like atmış ve abone olmuş güzel kardeşlerimin şansına. Haydi bakalım. Bana arabayı ya da kıyafetin bir tanesini verin kanka. Oradan başka bir şey istemiyorum. Arabayı ya da kıyafeti. Boom. Boom. Oo. Cesur Kovboy M dört yüz on altısı. Çok güzel ama keşke böyle deseni falan değil de böyle vuruş efekti falan olsa da kullansaydık. Teşekkür ederim bu arada. Şimdi biz bu kasayı arkadaşlar açmaya devam ediyoruz. Ama birazcık sanki işler yolunda gitmiyor gibi. Buradan bir şansımızı kıralım birazcık. Bu arada bende üç milyon B P var. Tamam. Bizi şu an, biz bunu videoyu çekerken arkadaşlar Nimo T V'de canlı yayındayız. Canlı yayınları da Nimo T V'de yapıyoruz. Yeni sezon geldiği zaman full orada üçüncü şahıs Fatih Ligi'ne kasacağız. yedi yirmi dört yayın olabilir o derece. Bakalım bizi canlı yayından izleyenlerin şansını açalım bir de. Bakalım bizi neler bekliyor olacak. Şöylece. Bu arada canlı yayında çok fazla... Of of. Ne? Punkçı gangster şapkası. Okey. Arabayı ver kanka. Arabayı ver. Tamam kanka, canlı yayında izleyenler üzgün atsın. Gerçekten üzüldüm yani. <laughs> Çıkabilirdi. Canlı yayında izleyip de gidip de YouTube'da bir izlememezlik yapmayın bu arada arkadaşlar. Bu da bunca zamandır bize her videomuza like atan, yani bize çok eskiden beri abone olanların şansına. Abi arabayı verin, çekelim gidelim buralardan. Arabayı verin, çıkacağım gideceğim hadi. O var kanka. O var kanka ya. Yapma be üstad. Böyle olmasa iyiydi. Şu an çok üzüldüm. Şu an moralim bozuldu. O zaman büyük kozumuz Fearless. Yapacak bir şey yok. Bunu onlar istedi. Bir susalım. Şanslı müziğimiz konuşsun. Evet. Bize vermiyorsun P U B G Mobile ama bana vermesen de bizim izleyiciler burada bastığı zaman bir defa açtan bu istediklerine tek atsın. Tamam, bana verme, umurumda değil ama ben bu müzikle bunu alır giderim buradan. Merak etme. Çok umurumda değil ama izleyicilere ver. Hadi bakalım. Hadi bakayım. Hem Fearless için hem bu videoya like atıp abone olanlar için. İki kez çevireceğim. Bana istediğimi ver ve biz buradan uzayalım. Hadi bakalım.
Kanka sanki gelmiyor gibi. İki kez demiştim. Bunda bir şeyler versin artık. Vermeli. Vermek zorunda. Kask istemiyorum ama. Kask istemiyorum ama bana daha iyi bir şey ver. Hadi üstad. Galiba P U B G Mobile ile anlaşmamız bitmiş. P U B G Mobile bize kazık attı. Hani çıkacak demişti bana. Beni bu sefer bu zor. İlk defa bir kasa açılımında zorlanacağım.
Geldi. Aç abi bir tane onu geldi.
Bunlar var ama. Şimdi düşünüyorum nerede hata yapıyoruz. Gel bakayım Ali bas. Sen şanslı adamsındır.
Hangisini istiyorsun?
Kanka kıyafeti istiyorum.
Saçı mı?
Saç saçı gerek yok.
Bak bu gelecek.
Tamam işte onu istiyorum ben de. Geldi mi diyorsun?
Geldi geldi. Net geldi.
Bence gelsin artık. Çünkü çok ucu harcadık. Tava geldi.
Ver lan.
Oğlum bu ne ya? Dönüyor dönüyor bir şey vermiyor Ali ya.
Dört tane döndü.
Olsun, tava aldık. Abi bu arada arkadaşlar açık ve bütün samimiyetimle söylüyorum. Ben normal bir oyuncu olsam şahsen buraya para yatırmam. Bu kasaya açılmaz. Hani kayda değer bir şey yok.
Açılmaz.
Ben video hani içeriği ürettiğimiz için sizler görün. Seviyorsunuz kasa açılımları diye yapıyorum bak. Buraya kadar izliyorsanız belki çok merak ediyorsanız bir onlu açın arkadaşlar ama bir daha da kesinlikle ve kesinlikle bu kasaya bulaşmayın. Ciddi anlamda bir cacık yok kanka. Şimdi onu bunu boş ver de bu da Beste'nin şansına olsun, benim kızımın şansına.
Oh. O zaman geldi mi?
Ben onun şansına var ya çıkıncaya kadar açarım burada. Senin haberin mi var? Bir şey söyleyeceğim. Kaçalım kanka. Gidelim, bunlar dolandırıcı.
Vallahi gidecek ucular gelmeyecek gibi artık.
Bunlar dolandırıcı. Kalk kalk kalk.
Ben gidiyorum. Hadi Allah'a emanet.
Yok yok. Kapat videoyu da abi. Yok abi. Kapatın abi. Hadi siz de gidin. Videodan gidin abi. Bak burada bana Oğuz'un hediye etmiş olduğu şey var. Kuzu var. Bunu bana Oğuz hediye etti. Bizim Do. Lan! Oğuz olsaydı şimdi tokatlasaydık böyle ne güzel. Bak, Oğuz bunu bana hediye etti. Ama oğlum bana bize gönderme mi yapmış diyeceğim de göndermelik bir şey de yok. Tatlı bir şey ha, değil mi? Ulan Ponçik bize şans getir bakayım hadi. Bastım.
Kasa yana.
Yok. Çıktı.
Oo.
Bundan sonra kasa açılımlarımızda sen de bizlesin. Arabayı da istiyorum bu arada ya. Kesinlikle. Şerif kıyafeti ya bence bayağı güzel, başarılı bu arada. Değil mi? Arkadan üşeyene oynadığımız zaman güzel. Bence başarılı, değer. Benim oradaki şeyi almam lazım bu arada. Neydi onun adı? Arabayı. Arabaya baksana ama. Bu, bu araba arkası şey olan değil mi? Morlu araba. Hayır ya.
Ne arabanın?
Bak en arkasında çarşaf var ama üstü brandalı olan, olan olabilir.
Çarşaf var. Brandalı olan bu. Ben brandalı olan niye açıyorum bunu? Brandalıdır kardeşim bu.
Ben pek.
Tam ben de
Bence brandalı araba.
Altına bir baksana ne yazıyor arabanın?
düşünüyorum ama
Kasabanın Şerif Uaz diyor. Uaz hepsi.
yazmıyor. Hepsi Boğaz yazıyor.
Bak bu brandalı arkası. Bence kesinlikle bundan Ali. Hadi bundan değildir de.
Keşke onların ayırt edebildiği boşa açmış olabilirsin.
Abi yani affedersin de buysa ben bunu fullledim yani. Niye onu çıkartmaya çalışayım?
İşte bilemiyor. Yani inşallah şeydir.
Bence hem bu gelmişken onu getirtmezler. Ben ben çadırlı olduğuna inanıyorum. Keşke görebilsek burada ya. Ya onunla bu aynı zamanda gelmez bence.
Bak bir şey diyeceğim. Çadırının üstüne şey koymaz ki. Şey koymaz ki.
Bilmiyorum. Ne ben oymuş gibi açacağım. Umarım odur. Yoksa çok küfür ederim. İlk defa küfür ettiğim görünür. Bakalım abi. Let's go. Araba seri çık bak. Para bitti. Tamam geç.
Var mı?
Allah Allah. Bir daha basalım abi. Like atmadın değil mi? Bak like atmadılar, abone olmadılar. Bu arada her kasa açılım videosuna like atın, abone olun dediğim gün bir şeyler oluyor diyecektim.
Ay.
Bak yine D P çıkarttık. Ondan var. Çok güzel. Ayrıca o gün on beş bin abone falan geliyor. Net. Normalde beş bin altı bin abone geliyor bana ama o gün on beş bin abone geliyor. O yüzden ya hayır, bir like at, bir abone ol kanka, o araba gelsin artık ya, yeter bak. Oğlum o da var ya. Güzel şeyler çıkıyor ama abi hepsi var ya. Geç deyip basasım var bir de. Ver abi onu bana. İlla o olacak.
Dur gelecek ama. Gelmezse öyle.
Ayıp ya. Kaç paralık U C harcadım ya. Ben bunları izleyicilere de atsam daha iyiydi kanka. Bak bana. Oğlum bunu kulak ters dönmüş. Buna ne yaptınız siz? Çıkman lazım. Çok U C gitti bak. Vazgeçmem arabadan. O arabanın olmadığına eminim ben. Deneyeceğim.
Ben de.
Senin şansın lan ponçik keçi. Bir daha dönerse çıkacak. Çıktı işte. Hava çıktı. Oğlum bunu ne kadar zor yapmışlar ya. Aracı tıklayıp da deneyelim demiş birisi de. Hadi bakalım o zaman bir tekli tekli. Yani böyle olması üzüyor beni. Boşa para harcıyoruz. Zaten değmez. Adam uyudu lan. Ali, nasıl becerebiliyorsun öyle ayakta uyumayı ya? Hadi lan bu. Bu Ali senin şansın olsun ha.
Ali bize çıkma. Gel Murat, bir de sen bas. Bas bakalım hadi senin şansın. Sen temiz. Temiz bas böyle bir.
Yani kaslı kollarınla böyle bir
<laughs>
ortaya öyle bir sıkıştır bas.
Ulan Murat.
Gelmez ki abi. Şanssız olur.
Bak. Nasıl geliyor abi? Böyle inatlaşınca çok...
Vazgeç abi.
Ya gidin lan sen gel Ali.
Hop. Geldi.
Ya Ali gelmez ya.
Geldi.
Bir kez daha dönerse
Abi sana bir şey diyeyim mi? Bence bu bir işaret. Bu araba çıkmadı, bence bu çıkmadığı için o kesinlikle o modifiyeli araba. Senin.
modifiyeli arabaysa gerçekten küfür ederim.
Ama kanka bak. Sana göstermek istiyorum. Tamam mı? Şimdi.
Hayır, Ali'nin dediği de mantıklı yani.
Bak. Demir kaplama, tamam mı bu taraf? Tamam mı?
Doğru.
Çık. Neredeydi?
Envanter.
Envanter. Gel araçlara.
Araba.
Senin bak.
Bu da demir kaplama buraya kadar.
Değil. Bak üstünde branda var. Ama buna geldi mi direkt demir kaplama geliyor. Sonrasında branda şey geliyor.
Ya Ali yeni buraya bunu getirdiler. Tamam mı? Niye gidip onu bunu getirsinler ki?
Hı hı. Bilmiyorum kanka o.
E, yapmıştır abi. Yani
Çünkü bak o, o arabanın üstüne bir şey konacak gibi bir şey değil.
Abi açacağız, deneyeceğiz, göreceğiz. Umarım, umarım ben haklıyımdır. Araba vermedi bu arada. Kask var kardeşim ya. U C bitti gitti lan. O da var ya.
Hı. Hadi.
hem de beş yüz beş yüz kırk değil bin.
Yazıklar olsun. bin seksen bin seksen gidiyor. Her bastığımızda yüz elli lira gidiyor.
Bizi bassan şimdi materyal yığılıp kalmıştı. <laughs>
Of.
Öyle demeyeydin iyiydi.
Of. Of agam.
Yanlış mı dedim abi?
Öyle demeyeydin iyiydi.
Of.
Geri gidecek.
Bak bir daha var ya. Premium kasası açarsam iki olsun. Ciddiyim. En kötü kasa. En kötü kasa. Yok abi yok.
Tek şey koymuş.
Niye araba bu kadar zorladı ki?
Ben de anlamadım. Normalde arabanın kolay çıkması lazım ya.
Bilmiyorum ki o bir de e, çıktı senindeki diğer morlardan. Farklı bir şey değil.
Pembe, pembe ve
O pembe. Hepsi çıktı yani.
Ulan gitti yine beş bin lira harcadık şurada ya.
Hadi kırmızı olsa neyse diyeceğim.
Oturduğumuz yerden beş bin lira kaybettik gene. Ya verme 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 verme. İstemiyoruz. Son bu ya. İzleyicilerin şansına. Başka da açmıyorum. Bitti. Başka da açmıyorum. İzleyicilerin şansına. Okey bitti.
Vallahi kıyafet çıktı.
Var o. Var. Var.
Bu da var değil mi?
Var. Güzel şey çıkar.
Bir tek araba yok değil mi şu anda?
Bir tek araba yok, bir de kadını yok. Kadını kullanmam zaten ben.
Kadını. Ha, kadın değil miydi abi?
Ya ne gösterip duruyorsun? Var bizde, sinirlendim burada ya. Ben çekiliş yapardık o U C'lerle.
Bu zaten bir sürü var burada.
Ha, biri kadınmış zaten.
Daha döndü.
Tamam, biri kadın, birini erkek çıkarmışız.
Ha işte de kadındı biraz önce.
Ha.
Tamam o zaman. Hadi bakalım. Paramız bitinceye kadar basalım. Bütün hepsi bitsin. Heh. Mutlu ol P U B G Mobile.
Oo, kaç boş çıksın.
Bas Ali. Yoruldum artık. Bas bas çıkmıyor abi. Neyini vazgeç? Bu kadar basmışız para, neyini vazgeçeceğim? Bitsin uca bari diyelim ki bitti paramız, basamıyoruz. Var o ya.
Neyse.
Var o ya.
Gir çık mı yapsan araba bak araba baga mı girdi acaba, ne oldu ya?
Abi bu ne ya?
Baga mı girdin, ne yaptın?
Şey değil mi? Her şeyi çıkarttık.
Her şey çıktı yani.
Biz sadece araba yok şu an.
Ya araba çıksak defolup gidecektim aslında. İlk araba derdim. Bak bir de o kadar çıkartıyoruz araba, bir de mor. Bak küfür ederim.
Benim de ya. İnşallah senin dediğin gibidir ama benim içim
Küfür edecek olursam arkadaşlar önceden söylerim size, merak etmeyin.
İnşallah
Sesi
senin dediğin
değildir bak.
kısın diye.
gibidir inşallah abi ama benim de içimde bir şey var böyle.
İnşallah değildir. Benim kurt var yani.
<laughs>
Ya insan arabanın ismini değişik yapmaz mı ya?
Son beş bin U C'm kalmış zaten kardeşim. Son dört kere çevireceğim.
Oğaz yazmış. Brandanın önüne bir harf koy. Şey, şeyli arabanın önüne bir harf koy mesela. Farklı farklı.
T U A Z mesela.
Evet.
C U A Z.
Yani A, B, C sıralasını rastgele biz de bilelim ne olduğunu.
Ha.
Bence gir çık yapmanın da hiçbir yararı kalmadı. Geç diyerek bir kez daha.
Ha, buyur.
Anasının nikahı.
Abi ya şunu yüz kere çıkardım ben ya.
Keşke hediye edebilsen abi ya.
Hediye hediye gelmiyor. P U B G Mobile getirmiyor ki işte.
Val inadına
Bu, bunlar hepsi
Getirmez ki.
getirmeyecek. U C kazanıyor ya.
Getirmez.
Millet hediye eder diye.
bedavaya gidiyor. Bak bir sürü şeyler çıkartıyorum ama yok.
Ya bir kere bak bakayım belki çıkıyor abi.
Göremiyorsun ya çıktığını.
Şey
Bitti ki, o kadar onlu para yok. Ha, koskoca parayı bitirdik ama. Yazıklar olsun lan. P U B G Mobile yazıklar olsun lan. kırk üç K harcadım lan şuna. Vay be. Bence ama o araç brandalı araç.
Bence de brandalı. Şu anda bilmiyorum abi, içim, içimden bir ses
Ne oldu lan sen niye karar değiştirdin?
Ya şimdi şöyle bir şey.
değiştiresim geldi.
Yeni atölyeye gelmiş öteki bir daha getirmezsen aynı.
Mantıken de
Ben mantıken öyle düşünüyorum şahsen. Ve arkası onun brandalı. Neyse. Yazdık bunu bir köşeye. YouTube'dan bizi izleyen herkese teşekkür ederim arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Biz ceremesini çektik. Siz çekmeyin diye örnek olarak attık videoyu arkadaşlar. Popülerlik atmayı unutmayın kankam. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz.